En son Black Ops dördü satın almıştım ve Black Ops dörtte hikaye modu olmadığı için kendimi dolandırılmış gibi hissetmiştim. Ve ondan sonra gurur yapıp bir daha da Call of Duty oyunlarını ne satın aldım ne de oynadım. Black Ops altıdan önce çıkan Modern Warfare üçün incelemelerine baktığım zaman genel olarak herkesin olumsuz yorum yaptığını gördüm ve hiç de bir oynama isteği gelmedi. Ta ki Black Ops altıya kadar, çünkü Black Ops serisi benim gerçekten hikaye anlatımı ve hikaye konusunda en sevdiğim seridir ve ben hazır Game Pass'te de var bu oyunu dedim neden denemiyorum? İyi ki de oynamışım bak. İyi ki de oynamışım. Call of Duty Black Ops altı bizi yine bir sorgu masasında başlatıyor. Sorgulanan Marshall bizim komutanımız. Ama sorgu odası Şampiyonlar Ligi gibi. Bizim ekipten karizmatik Woods var. Güzel ama isyankar Harrow ablamız var. Bir de Marshall'ı sorgulayan pasif agresif komutan Livingstone var. Sorgulama sebebi ise görev sırasında emre itaatsizlik edilmiş. Bu yüzden de bizim komutan Marshall'ı almışlar ve olayları ondan dinlemek istiyorlar. Bir çeşit savunma gibi. Marshall anlatmaya en başından başlayacağını söylüyor ve oyun bizi Kuveyt'e bir operasyona götürüyor. Görevimiz Said Alevi'nin konvoyunu durdurup Alevi'yi canlı olarak geri getirmek. Muazzam bir askeri atmosferle oyun açılışını yapıyor. Gördüğümüz Iraklılarla savaşıp konvoyu durdurmaya çalışıyoruz. Silahların farklı farklı verdiği hissiyat olsun, siper alma olsun ve ilk defa beni memnun eden bir yapay zeka olsun, oyun beklentilerimi arşa çıkartıyor. Daha sonrasında bu konvoyu durdurup Alevi denen adamı canlı alıyoruz. Ama bir terslik olduğunu fark ediyoruz. Üstümüzden geçen askeri helikopterlerin Iraklılara ait olmadığını, bu helikopterlerin Pantheon adı verilen bir ekibe ait olduğunu görüyoruz. Bu Pantheon ise uluslararası ağır silahlı askerlerin oluşturduğu bir grupmuş.
They haven't spotted us. Let's keep it that way. Come on.
Bu Pantheonculardan bir şekilde kurtulmamız gerektiği ve Alevi'nin sağ kalması için ilk önce Pantheoncularla savaşıp daha sonra ilk boşlukta o bölgeden kaçmaya başlıyoruz. Burada çok ufak bir spoiler vardır oyunun ilk yarım saatiyle ilgili. Bu spoiler'ı atlamak isteyenler verdiğim dakikaya gidebilir. O dakikadan sonra kesinlikle spoiler yoktur. Bu sırada kanala abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız bana gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Daha yeni bir kanalız, yavaş yavaş büyüyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan Call of Duty Black Ops'a devam edelim. Tam kaçtık derken bizden bir araba önümüzde duruyor ve içinden Adler adında eski bir dostumuz iniyor. Ne kadar dost, ne kadar düşman bunu oynayıp siz karar verebilirsiniz, baştan söyleyeyim. Adler arabadan iner inmez bir saniye düşünmeden elimizde olan ve sağ kurtarmak için her şeyi yaptığımız Alevi'yi gelip vuruyor. Tabi ekip şok. Hemen Adler'i etkisiz hale getiriyoruz ve Adler'i tam kelepçelerken Adler Marshall'a bakıp Woods'un yeni projesi sensin demek diyor. C I A ve Pantheon hakkında birkaç söz söyleyip Woods'a mesaj iletmemizi istiyor. Daha sonra Adler'i arabaya koyup ilk görevi tamamlıyoruz. Spoilerlı bölüm buraya kadardı. Buradan sonra gönül rahatlığıyla cani gönülden videoya devam edebilirsiniz. Bu beni dediğim gibi çok mutlu eder. Hikaye gerçekten çok kaliteli bir şekilde başlıyor ve temposunu neredeyse hiç kaybetmiyor. Hatta ve hatta arttırarak devam ediyor. Hem hikaye bakımından hem hikaye anlatım bakımından karşımızda gerçekten başarılı bir oyun var. Görevlerin çeşitliliği ve görev tasarımları da gerçekten çok güzel olmuş. Modern Warfare üçte gördüğüm en büyük eleştiri oyunun gizli kısımlarınaydı. Black Ops altıda da bu gizli kısımlarına yer verilmiş. Daha doğrusu gizli gitmemiz için tasarlanmış bölümler konmuş. Ama inanın gizli gitmek zorunda değiliz. Gizli gitmek isterseniz en azından üç dört farklı yol verilmiş size. Ve sizin seçtiğiniz yola göre bölümde kaçırdığınız başka detaylar, başka şeyler de olabiliyor. Ama bölümün finaline herhangi bir etkisi olmuyor. Gizli değil de mehter marşı eşliğinde saldırmak isterseniz oyun ona da izin veriyor. Ama inanın bir anda kendinizi çok kötü durumlarda bulabiliyorsunuz. Tabi bir de gizli gitmenin farz olduğu bölümler var. Yakalanmamanız gereken bölümler. Ama onlar da o kadar güzel tasarlanmış ki beni hiç rahatsız etmedi. Aksine oynarken aşırı derecede keyif aldım. Birkaç görevde kendimi Splinter Cell oynuyormuş gibi bile hissettim. Tabi Splinter Cell kadar veya Hitman kadar başarılı gizlilik beklemeyin ama gizlilik dediğim gibi bu oyunda kötü değil. Askeri bölümlerin yanında bu tarz gizlilik bölümlerinde eklenince oyun monotonluktan çıkıp farklı deneyimler sunuyor. Online moduna da hikaye moduna çok güzel göndermeler yapılmış. Zombi modunun bir trailerı gibi olan hikaye görevleri var mesela. Hiç beklemiyordum. Eski zombi modlarından pek bir farkını göremedim ama bunu göreve yedirmeleri, bu görevin bir temelini oluşturmaları o kadar güzel olmuş ki işte bu gerçekten bölüm tasarımına ve hikaye anlatımına verebileceğim çok güzel örneklerden biridir. Üst geliştirme sisteminde çok güzel adapte etmişler hikaye moduna. Çok basit bir anlatımla da altını doldurmuşlar. Görevlerden bulduğumuz paralarla üssümüzü geliştirebiliyoruz. Geliştirdiğimiz bölümlerle de kendimize yeni özellikler katabiliyoruz. Tabii işin özet kısmı bu. Yoksa çok daha detaylı şeyler var. Kozmetik gibi vesaire gibi ama dediğim gibi o daha çok online oyunculara hitap eden noktalar olmuş. Çünkü benim gibi hikaye oynayanlar kozmetikle çok fazla ilgileneceğini düşünmüyorum. Görevlere başlarken görevi aldığın kişiye farklı farklı sorular sorup taktik ve tavsiye alabiliyorsunuz. İsterseniz hiçbir şey sormayıp sal beni diyerek direkt kendiniz de bulmaya çalışabilirsiniz ama benim tavsiyem kesinlikle sorun. Hem görev ile ilgili bilgiler veriyor hem de ufak ama etkili tüyolar veriyor size. Mesela yanık bir abiyi öldürmemiz gereken görev vardı. Sordum, dedim kimdir bu yanık, neden öldüreceğiz biz bunu? Dedi ki bu yanık silah, uyuşturucu, insan kaçakçılığı gibi her şeyi yapan bir it. Bunun yaşaması dedi haram. Dedim tamam ama ben bunu dedim tek başıma nasıl öldüreyim? Çık dedi kilisenin üstüne, orada dedi sniper tüfeği var. Al onu ve yanığı vur. Ben bu kadar sormasam bu bilgileri bize yine veriyor muydu bilmiyorum ama ben sormayı tercih ettiğim için her türlü aldım bilgileri. Tam gizli gizli ilerlerken yapay zekanın beklediğimden iyi olması ve hemen telsizle haber etmesi yüzünden yakalandım. Ufak çaplı bir çatışmayı atlatıp çıktım kilisenin tepesine. Aldım sniper'ı, başladı görev veren kadın konuşmaya. Anlatıyor da anlatıyor. Dinlemekten sıkıldım, yanıkı buldum ve ateş ettim.
The Pantheon and the C I A are connected somehow. We got what we need.
Bir anda kamera mermiye yaklaştı. Mermiyi izletti ve adamın vuruşumu mermi kamerasından görebildim. Bu daha önce Call of Duty oyunlarında var mıydı bilmiyorum ama bu gerçekten çok hoşuma gitti. Ben daha önce bu sekansı Sniper Elite ve Sniper Ghost Warrior'da görmüştüm. Orada da beni çok büyülemişti. Bu oyunda da gerçekten çok güzel olmuş. Zaten Call of Duty bunun için on numara yer. Yani başka nerede uygulayacaksın ki?
Değil mi? Oyuna eklenen yeni mekaniklerden biri gibi geldi bana. Daha fazla da yenilik gördüm. Mesela basit olsa da keyifli şifre çözme bölümleri eklenmiş. Bu da beklediğimden daha iyi yedirilmiş oyunun içine. Dediğim gibi kolay ama çözdükten sonra gerçekten tatmin ediyor. Oyun çıkmadan da konuşulmaya başlanan yeni mekanik ise sağa, sola, öne, arkaya kayarak ateş edebilmek. Bu hem oyunda oynanışı hızlandırıyor hem de çeşitli güzel hareketler ortaya çıkartıyor. Sadece merak ettiğim için kullanmış olsam da arada eğlendirdi. Ama bu tarz oyunlarda ben daha ağırbaşlı, daha oturaklı bir savaş sistemini sevdiğim için genel olarak çok kullanmadım. Online tarafta gerçekten bu mekanikte şov yapılabilir ama onu söyleyeyim. Efsane vuruşlar, bu efsane derlemeler izleyebiliriz. Online'cılara duyurulur. Açık dünya bölümüne geldiğimizde bir noktadan bir noktaya gitmek ne kadar sıkıcı gelse de anlık çıkabilecek savaşlar vesaire hiç rahatsız etmedi. Zaten çok uzun olmadığı için kendini de çok fazla tekrar etmiyor. üç tane roket var. Asıl amaç o roketleri havaya uçurmak ve üçü de birbirinden farklı yerlerde duruyor. Bir tanesi çok daha korunaklı bir noktada kaldı ve roket her an ateşlenebileceği için gizli olarak roketin oraya kadar gidip roketi patlattım. Birinde hiç bakmadım sağıma soluma, bama güme dalarak hepsi herkesi öldürüp gidip roketi patlattım. Ve bir diğerinde de savaşın daha başındayım. Baktım roket uyarı vermeye başladı, her an patlayacakmış gibi savaşı bırakıp koşa koşa gidip roketi patlattım ve ondan sonra savaşa devam ettim. Bu belki benim beceriksizliğim yüzünden olan bir durumdu ama sonuçta temelde üç aynı görev, üç farklı oynanış sundu bana. Silahları ve silah çeşitliliğini de işin içine katarsak çok fazla silah deneme isteği uyandırdı bende. Aynı tip silahların bile oynanışa verdiği etki çok farklı oluyor. Bu sadece atış gücüyle alakalı değil. Geri tepmesi olsun, üzerine takılı olan ekipmanları olsun, bunlar gibi farklılıklar bambaşka bir silah kullanıyormuş gibi hissettirdi. Yanımızda kullandığımız her ekipman da farklı farklı iş yapıyor. Bu oyuncaklarımız o kadar işe yarıyor ki kullanmadan duramıyorsunuz. Gerek patlayıcı bıçak olsun, gerek el bombası olsun, gerek patlayıcı kameralı arabamız olsun, kullanımı hem kolay hem de çok zor durumlardan, imkansız durumlardan bizim çıkışımızı sağlıyor. Ses tasarımı konusunda yine çok güzel işler yapmışlar. Gerek mermilerin çıkardığı sesler, gerek savaş alanının sesleri, gerek sessiz olunması gereken yerlerde N P C'lerin ve çevre sesleri atmosferi çok iyi hissettiriyor. Bu konuda Call of Duty zaten hep başarılıydı. Yine yeni, yeniden bu türde en başarılılarından biri olmuş. Oyunda sevmediğim noktalardan biri ve beni en çok rahatsız edeni de yükleme ekranları. Oyuna girerken, göreve başlarken, görevden çıkarken veya ölüp tekrar başlarken gerçekten çok uzun süre bekletiyor. Oyunu M iki S S D'ye kurmama rağmen bekletiyor bu arada. Bir de oyunu Game Pass üzerinden yüklerken üç yüz on beş gigabayt gibi bir boyut olduğunu görüyorsunuz. Dedim oha hocam, ben dedim bunu yüklemem yani üç yüz on beş gigabayt. Ama baktım ufak bir ayar var Game Pass içinden. Yükleme seçeneklerini bize sunmuşlar. Bu üç yüz on beş gigabaytın içinde Modern Warfare üçün hikaye modu var. Modern Warfare üçün multiplayer modu var. Black Ops altının hikaye modu var. Black Ops altının multiplayer modu var. Bir de Call of Duty istemcisi gibi bir uygulama var. Bu istemciyi kurmak zorundasınız. Ondan sonra istediğiniz modu seçip yüklemenize başlıyorsunuz. Sadece istemci ve Black Ops altı dediniz mi altmış küsür gigabayt yer istiyor. Bunda da şöyle bir dezavantaj var. Ben oyunu oynarken dört saat sonra falan oyun hata verdi ve beni oyundan attı.
Dedim olabilir, sakin ol. Daha yeni çıktı, güncelleme vesaire gelir sonuçta. Tekrar girdim oyuna ve tekrar attı. Sonra baktım ki evet, yeni bir güncelleme gelmiş. Girdim güncellemeyi Game Pass üstünden yapmaya çalışıyorum ama oyun Game Pass üstünden hata veriyor. Meğer güncelleme için oyunun komple üç yüz on beş gigabaytının da kurulu olmasını istiyormuş. Yükleme ayarlarına girip sadece bende kurulu olan modları seçip devam ettiğimde onu da yaptırmıyor, yine hata veriyor. En sonunda oyunu silip tekrardan istediğim o altmış küsür gigabaytlık olan bölümü tekrardan yükledim. Allah'tan hikaye dokuz saat civarı sürdüğü için sadece iki kere oyunu yüklemem gerekti. Onun dışında gerekmedi, oyunu hemen bitirdim. Ama online oynayacaklar veya böyle benim gibi iki kere de oturup oyunu bitiremeyecekler için bu soruna gerçekten bir çözüm bulunması gerekiyor. En azından Game Pass üstünden böyle bir sorun şu anlık var. Bu oyundan atma sorunu dışında ne optimizasyonla ilgili bir sorun ne de başka bir sorun almadım. Bebek gibi yüz yirmi F P S'te ultra ayarlarda iki K olarak oyunu oynayabildim. Yani işin özü, işin aslı Call of Duty Black Ops altı ile daha önceden oyuncuların eleştirilerine kulak vermiş gibi görünüyor. Gerek gizlilik sekanslarının iyi olması, gerek açık dünyanın fazla üstüne durulmaması, gerek hikaye ve hikaye anlatımının yine Hollywood kalitesinde ara sahnelerle çok güzel verilmesi, gerekse oynanışa kattığı yeniliklerle benim uzun süredir bu kadar keyif alarak oynadığım başka bir Call of Duty oyunu yoktu. Bu oyun gerçekten başarılı işler yapmış. Mevcut fiyatlarına baktığımda sekiz on saat süren bir hikaye için bu fiyatlar gerçekten fazla gelse de Game Pass'te olması bu oyuna şans vermeniz için yeter de artar bence. iki yüz dokuz T L'lik fiyatıyla Game Pass üzerinden bu kadar kaliteli bir yapımı oynamak bana çok mantıklı geliyor. Eğer Aralık ayında beklerseniz Game Pass almak için Indiana Jones'un yeni oyunu da Aralık'ta çıktığı gün Game Pass'e eklenecekmiş. Hem Call of Duty Black Ops altıyı hem de Indiana Jones'un yeni oyununu hem de kütüphanede olan yüzlerce oyunu sadece iki yüz dokuz T L vererek, bakın bir değil iki değil iki yüz dokuz T L vererek oynayabilirsiniz efendim. O zaman videoyu buraya kadar izlediysen videoyu beğenip kanala abone olup yorum atarak bana destek olabilirsin. Video bu kadardı. Herkese iyi oyunlar.